Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine başka bir çiçekle e, sizlerle birlikteyim. Bu çiçeğim de Shrek kulağı, bakın birazcık buruşmuş. Bu dönem bütün çiçeklerim hasta olduğu için biraz sulamalarını ihmal ettim. Özellikle de sulamadım, az su verdiğim için susamış. Ve onun yanında da e, saksısının toprak değişmesi gerekiyor. Hemen onun toprağını değiştireceğim. Shrek kulağı ben aldığımda şöyle minnacık bir şeydi. Toprağını, saksısını değiştirdim. Çok güzel coştu, çok güzel de büyüdü aslında. Hatta birkaç yaprağı düşmüştü. Onları şöyle yanına koydum, yanına ekmiştim. Bakın nasıl göstereyim, şöyle. Şu şekilde köklenmişler. Bunları da yine yanında büyümeleri için tekrardan ekeceğim. Büyüdükten sonra biraz daha büyüsünler. Ayrı bir saksıya alacağım arkadaşlar. Hemen size e, toprak değişimini göstereceğim. Arkadaşlar, çiçeklerimizin e, saksılarını değiştirirken en çok dikkat etmemiz gereken şey saksısı çok aşırı büyük olmasın, çok aşırı küçük de <laughs> olmasın. E, bu çiçeğim için bu saksı idealdi aslında. Güzel de büyümüştü bunda. Biraz toprağını değiştirmem gerekiyor. Çok köklenmesi olmamış. Toprağını bir değiştirelim bakalım. Sonrası için sağlık kontrollerini yapacağız. Hatta şuralarında kökleri var. Bakın. Minik minik kökler. Yeni taze kökleri geliyor. Diğer kökleri birazcık çürümüşler. Bahsetmiştim. Ee, çiçeklerim hepsi hastalanmıştı. Şu an kurtuldular çok şükür. Ee, birçok yöntem denedim, sulamadım. Ee, özellikle e, az olduğunda, mesela sinekler çok artmadığında ilk denemeniz gereken şeyi söylüyorum. Bulaşık deterjanı ile çok az e, suyla bulaşık deterjanını sulandırın. Hafif köklerine gelmeyecek şekilde birkaç damla saksımızın kenarlarına ve sonra böyle dışını ben yıkıyor gibi yapıyorum. O deterjanlar dışında kuruyup kalıyor. O böcekler dışında yürümeyi istemiyor. Onun kokusuna zarar veriyor. Ama çiçeğimizin köküne gelmeyecek. Ee, o şekilde ve çok sık sulamayacaksınız arkadaşlar. Çiçekler e, sonrasında bu böcekler ölüyor. E, ama çok fazla yuva yaptıysa birçok benim çünkü e, sizin e, az çiçeğiniz varsa takip etmeniz daha kolay olur. Benim birçok çiçeğim olduğu için sayısını bilmiyorum. E, Takip etmem çok zor oldu. Hangisinde var, hangisinde yok. Birçoğu kaç tanesinde var açıkçası. Tek tek takip etmem zor oldu. Fark ettiklerim oldu. Onları hemen müdahale ettim. Öyle öyle birazcık zamanımı aldı arkadaşlar. Şimdi bu çiçeklerimizin de böceklerden kurtulduk. Topraklarını değiştirip e, sağlıklı büyümelerini gözlemleyeceğiz beraber. Hemen ben e, eski toprağını dökmüştüm yanındaki poşete arkadaşlar. Şimdi tekrar yeni toprak. Önceden hazırlamıştım ben toprak karışımı, kaktüs toprağı var içinde. Karışım topraklarım var. Onlardan dökeceğim arkadaşlar dibine. Toprakların havalanması, hava alması, ara ara e, yenilenmesi çiçekler için çok yararlı arkadaşlar. Mümkün olduğunca ben her fırsatta böyle bir kürdan yardımı ya da bir çubuk yardımıyla da diplerini havalandırıyorum. Böyle diplerini de güzelce bastıralım arkadaşlar. Telgraf çiçeklerinde bunları yapamadık ama bu çiçeklerimizi yapalım. Aynı şekilde yine buraya ekiyorum. Yavrularını burada büyümelerini gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Bir de can suyunu vereceğim. Yanında suyum var mı? Kalmamış. Hemen bir su. Can suyunu verip sağlıcakla büyümesini bekleyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde videolarımın devamı için, yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup, bildirimlerimi açıp, ayrıca e, yorum da yaparak destek verirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Benimle kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar, ee, size Shrek kulağımın son halini de göstermek istedim. Nasıl toprağını değiştirdik, böceklerden nasıl kurtulduk onları anlattım size. Ve şu anki hali bu şekilde. Ekstra bakın toprağını da bu şekilde havalandırırsınız. Bütün çiçeklerinizi daha sağlıklı büyüyecekler. Mutlaka bunu yapın. Ben şu an toprağı kuruduğu için bu şekilde bir de havalandırma yapıyorum. Evet. Burada da ekmişim tekrar. Bakın. Burada da içinde büyüyen neleri gördünüz. Sukulentlerim var. Onlar biraz daha büyüsün. Bakın biraz önce bir tane yaprağını düşürüverdim. Hemen onu da ekmek istiyorum arkadaşlar. Bakın hemen toprağa ekiyorum bu şekilde. Oradan tekrar yeniden çiçeğimiz olacak. Bu arada Shrek kulağı nasıl çoğaltılır onu da görmüş oldunuz. Ee, yorumlar kısmına merak ettiğiniz çiçek bakımı ile ilgili herhangi bir şey var ise sorabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir şey olduğunda Instagram'dan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, özellikle fotoğraf atıp da paylaşırsanız Instagram'da direkt çiçeklerinizle ilgili yararlı olabilirim inşallah. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Benimle kalın.